Bana bilgi verin ki ben dedim ki kim var. Hakikaten Aliağa'nın köylerini dahi tebrik ediyorum.
Sağ olun müdürüm.
Müthiş böyle şey, bilinçli, hepsi kültürlü insanlar. Kahvede otururken bile maskeli, hepsi mesafeye dikkat etmiş. Onun için sizlerden de bunu bekliyoruz. Emniyet müdürümüz, diğer şeyimiz, o da yani esnaf odası başkanımız, ticaret odası. Hem hatırınızı soruyoruz. Esnaf odası, ticaret odası, bak arkadaşlarımız, böyle emniyet müdürüm, belediye başkanımız, yine oda başkanı müdürümüz, esnaf odası. Hem böyle hatırınızı sormaya geldik, hem hayırlı işler demeye geldik. Bu işi atlatmak hedefimiz. Hepinize hayırlı işler diliyoruz. Arkadaşlar söyleyeceğiniz bir şey var mı? Gelin.
Sağ olun, hoş geldin.
Arkadaşlar ticaret odasından yetkilerimiz var. Ne vereyim? Ya tamam, dur şuraya geleceğim. Böyle toplu görmüşken sizlerle de bir hasbihal edelim istedik. Hemhal olalım istedik. Vatandaşlar denetim yapıyoruz. Türkiye genelinde. Bu denetimde siz kamyoncular olarak da sizlerden yollarda da bunu bekliyoruz. Hayırlı işler arkadaşlar, hayırlı günler. Hoş bulduk. Yani şöyle bir esnaf gezilerimizin son noktası sana planladık.